Başkanım, çok zor değilse, madem dünya şehriyiz, Antalya'da karavan kampı olmalı. En baş müşterisi benim.
Söz konusu karavan otoparkına Volkan Konak isminin verilmesi hususunu belediye meclisine rica ederim deyimle Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek imzalı önerge gündem yazısı arz ederim.
Karavan Parkımıza Volkan Konak isminin verilmesini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, rahmetle anıyoruz. Birincisini yaptık zaten. Şimdi daha büyüğüne verelim. Alparslan Türkeş'i ölümünün yıl dönümünde ben de rahmetle anıyorum. Ayrıca Volkan Konak'la ilgili bir ilçenin müftüsüydü herhalde. Az önce zaten Sayın Senerli de söyledi. Arkadaşlar, hiçbir şekilde ölümle, hastalıkla yazı yazmak, geçmiş dönemde 108 gün yoğun bakımlardan çıkmış gelmiş bir arkadaşınız olarak çok iyi bilirim. İyi gün dostu, kötü gün dostun hepsini bilirim. İşte Sayın Bahçeli'ye tekrar geçmiş olsun diyorum, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na. Böyle sözlerin çok doğru olmadığını bir kez daha söylüyorum ve sağlık diliyorum, başarı diliyorum. Ayrıca 10 Nisan tabii ki polis teşkilatımızın kuruluşu. Bütün güvenlik güçlerine, askerimize, polisimize böyle özel günlerini tebrik ediyoruz. Allah onları korusun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı ben de kutluyorum. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını yapan ölümsüz liderimiz, mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, kahraman gazilerimizi ve tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor, önlerinde saygıyla eğiliyorum.
Başkanım, gündemin 3. maddesi Antalya Büyükşehir Belediye Encümeni'ne gizli oy usulü ile 5 üye seçilmesi ile ilgili konu arz ederim.
Büşra.
Plan ve Bütçe Komisyonu için Cumhuriyet Halk Partisi olarak grup önerimiz Osman Sert, Zafer Tan, Mehmet Kula, Önder Kurnaz.
Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Antalya Büyükşehir Belediyesi 2024 yılı faaliyet raporu taslağının görüşülmesi ve kabulü hususunun oylanması arz ederim.
Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Meclis üyesi arkadaşlarıma ve çalışma arkadaşlarıma, emeği geçen herkese bir kez daha teşekkür ediyorum.
Tabii faaliyet raporunu böyle incelediğimiz zaman yapılması gerekenler noktasında bütün bürokrat arkadaşlar çalışmışlar. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık.
2024 yılında şehrimize kazandırdığımız projelere birlikte göz atalım.
Evet, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, tabii ki bu çalışmalarımızı öncelikle Antalya Büyükşehir Belediye'mizde Meclis üyesi arkadaşlarımla her siyasi partide grup sözcülerinin de iyi dilekleriyle çok teşekkür ediyorum. Sıkıldın değil mi? Bu kadar hizmet yaptım ben bilmiyordum dedin, farkındayım.
Yok şöyle, <laughs> bu izlediğimiz hizmetler, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Ünsal ve Santral Mahallesi'nde büyük bir park alanı var. O park alanının bir an önce yapılması noktasında sizlerden talepleri var.
Az önce Sayın Bayraktar'ın söylediği konuları arkadaşlarım not aldı. Zaten orada çalışmalarımızı görüyorsunuz. Yine bir konu olursa meclisi beklemeden bile şahsımı veya arkadaşlarımı da arayabilirsiniz. Yani burada bizim bürokratlarımız hep açıktır. Bu ülkemiz için, bakınız ben hatırlattım sana, diplomasi formülünü bile unutmuşsun. Şimdi siyaset üstü konuşmamız lazım diye söylediğim için söylüyorum. Bakınız bu ülkede barajlar kralı vardı. Otoyollar, Özallar, Demireller, Alparslan Türkeşler, Mesut Yılmazlar, Çiller, herkesin bu ülkede havaalanı. Tabii ki o dönemde yine sizden önce yapıldı bunlar da biliyorsunuz. Biz her şeye rağmen hep sözlerimde söylüyorum bakınız. Ben benden önceki Menderes Türel Başkan'a da teşekkür eden adamım. Tüm emeği geçen Antalya için çivi çakan herkese teşekkür ediyorum. Aramızda ikinci dönem olan var. Üçüncü dönem derken dördüncü, beşinci, altıncı mazbatayı almış tabii arkadaşınız var. Bazılarının abisi, bazılarınız da kardeşi olarak söylüyorum. Şimdi biz siyasi Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nden bugüne kadar 30 yıllık siyasi hayatımda hiçbir zaman devlet büyükleriyle bir kavga etmemişimdir. Bakınız diplomasi formu olmuştur Antalya'ya. Elimden geldiğince Sayın Cumhurbaşkanımız dahil olmak üzere Azerbaycan Cumhurbaşkanı, Ukrayna'nın Dışişleri Bakanı buna benzer karşılamalarımızı da yapmış. Hatta belediye ile Dışişleri Bakanı ile onların burada Ukrayna Doğan Hızlan'da kütüphanede kitap köşesinde açmış birisiyim. Bunlar bizim Antalya. Atamızın hiç şüphesiz dünyanın en güzel yeri dediği güzel Antalya'mızda büyüklere karşı dikkatli olmamız lazım. Az önce Sayın Bayraktar dedi ki o Sayın Cumhurbaşkanımızın annesine küfür. Bakınız o gün Sayın Genel Başkanım Özgür Özel tweet attı. Bu küfrü, bu yazanı kendi anneme küfretmiş gibi görüyorum dedi. Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Bizler çok daha güzel günler için hep birlikte yapmamız gerekenleri yapmamız lazım. Biz ne istiyoruz? Antalya'da Cumhuriyet Meydanı'nda biz miting yaptık. Demokrasi mitingi adı altında il başkanlığımız düzenledi. Oradaki o toplantıda herhangi bir orada polis kardeşlerimiz de bizim kardeşlerimiz. Orada bulunan yol arkadaşlarımızla da konuştuk. Ekrem Bey'e diğer siyasi partilerden bile Ekrem İmamoğlu'na oy verenler oldu. Bunlar çok normal demokrasi anlayışı içerisinde çözülmesi gereken konular. Şimdi İstanbul'da çöple ilgili sıkıntı olduğu için dediniz Sayın şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı seçtiler dediniz. Demokrasi inancınıza göre söylüyorum. 31 Mart 2019 seçimlerini Ekrem İmamoğlu aldı İstanbul'da değil mi? En büyük metropol kenti.
13 bin oyu çaldı da denildi veya buna benzer söylemlerle iptal edildi. Bu halk ne yaptı? Haziran'ın 23'üydü sanırım. 810 binin üzerinde oyla tekrar seçti. Yetmedi, şimdiki 31 Mart 2024 seçimlerinde tekrar seçti. Yani burada biz istediğimiz belediye başkanları herkes için geçerli. Ben iktidarı da yaşamış birisiyim. Ama hiçbir kimseye siyasi farklılığından dolayı soruşturmadır buna benzer şeyler açtırmamış da birisiyim. Hiçbir zaman bir yanlışlık yapmadan 5 yıl Merkez İlçe Başkanlığı yaptım. Anavatan Partisi'nde ilk dönem ANAP'tan seçildim. O dönemde Doğru Yol Partili belediye başkanları sayısı fazlaydı. Onlara mezarlık yeridir, parktır, yapmam gereken Kepez'de dahil olmak üzere. O zaman İsa Akdemir Doğru Yol Partisi'ndeydi. Bunlar Antalya'da bizim görevimiz olmalı. Türkiye'de görevimiz olmalı. Bir belediye başkanı, müfettişi gelir, şeyler. Akşamüstü diploma iptal edip sabahleyin 50-60 polisi çağırsan koşarak gidecek herkes. Belki biz orada bir hak vermemiz lazım. Demokrasi anlamına. Yine herhangi bir adalete güvenmeye devam edeceğiz. Yani yapmamız gerekenleri zaten yapıyoruz. Onu terörle ilgili bugüne kadar karşı gelmiş birisiyim. Benim dedem Çanakkale şehidi. Diyarbakır'da Mehri Mehri'ye oynayanlar, işte Oslo'su, Dolmabahçe'si, bir sürü şeyler, çadır mahkemeleri falan. Bunu burada konuşmamam lazım aslında, doğru değil. Ama biz 31 Mart seçimlerinde biliyorsunuz bana da Antalya'da karşı geldiler, aday çıkardılar, çıkarsınlar. Ama şimdi gelip demle demleniyorsunuz bile denildi. Yani bu siyasi partide biz hep çözüm adamı olmuşuzdur. Bunlarla ilgili bence çok detaya girmemek lazım. Bunu siyasi parti genel başkanlarımız zaten herkese anlatıyorlar. Ama biz Antalya'da 19 ilçemizde, 913 mahallemizde vatandaş hepinizden, bizden hizmet bekliyor.
Alanya'da ve Korkuteli'nde maşallah sıcak asfaltlar görüyoruz. Başkanım, Manavgat'ta böyle gözükmüyor maalesef.
Yapacağım. Nefi Başkanımın yetmediği yerde Büyükşehir Belediye Başkanları gereğini yapacağım.
Sayın Başkanım, gündemin 68 dahil, 171 dahil, 166 ve 167. maddeleri hariç ilgili bütün gündem maddelerinin ilgili komisyonlara havalesi hususunun oylanmasını arz ederim.
Havalesini oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.